Tekrar merhaba sevgili seyirciler. Lütfen ekranlara yaklaşın. Çünkü bazen bilmediğimiz şeyleri doğruyu öğrenmemiz gerekir. Eğer ki evinizde çocuğunuz varsa, yeni doğanınız varsa, tabii ki hiç kimsenin istemediği şekilde eğer ki spastikse veya farklı olayları varsa burada konunun uzmanı karşımızda ve bu konuda ulaşamadığınız sesinizi buradan duyurabilirsiniz. Çünkü neler yapılması gerekiyorsa buradan konuğum Sayın Nigar Evgin'den bunları konuşacağız. Türkiye Spastik Çocuklar Vakfı'nın genel direktörü. Ben hemen şöyle ufacık bir logosuyla göstermek istiyorum. Tabii ki bunların hepsini konuşacağız. Çünkü spastik çocuklar çok önemli. Bazen hemen fark edilmeyebiliyor veya aileler bunu saklayabiliyor. Lütfen yaklaşın. Hoş geldiniz diyorum. Hemen önden böyle açmak istedim çünkü çok önemli ve çok özel bir konu Sayın Nigar Hanım.
Hoş bulduk. Çok iyi ettiniz.
Tekrar konuğum olduğunuz için çok teşekkür ediyorum.
Biz davet ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Bize bu imkanı sağladınız. Çok mersi.
Rica ederim. Bu çorbada tuzumuz olabiliyorsa bir ana ailesi olarak ve bir dünya iş olarak bundan biz çok gurur duyarız. Çünkü bu sesi duyurmak gerekiyor. Toplumun maalesef toplumsal bir sorun ve toplumun kanayan yaralarından biri.
Aynen, haklısınız.
Spastik Çocuklar Vakfı ne yapar ama ben hemen Serebral palsiyi de göstermek istiyorum ama bütün bunlardan konuşacağız. Biraz bize anlatabilir misiniz?
Evet, şimdi siz iki tane terim söylediniz. Spastik Çocuklar Vakfı dediniz, bir de serebral palsi dediniz. Aslında serebral palsi bir çatı şemsiye terim. Bir engel türünü anlatıyor. Ve çocukluk çağında en sık rastlanan fiziksel engellilik türünün genel adı. Altında çeşitli farklı durumları da söz konusu olabiliyor. Bunlar neye göre ayrılıyor? Aslında vücudun etkilendiği yerine göre değişiyor. Spastik de bunlardan bir tanesi ve en sık rastlananı. Türkiye Spastik Çocuklar Vakfı'na gelecek olursak, vakfımızın çok uzun yıllara dayanan, 50 yıla dayanan bir geçmişi var. Kurucumuz Profesör Doktor Sözcan. Kendisi üniversitenin hastanesinde çalışmalarını yürütürken birçok engelli çocuk ve ailesine karşılaşıyor ve onların aslında sorunlarına çare bulamadıklarını görüyor.
Nörologtu.
Evet, kendisi nörologtu. Ve çare bulamadıklarını görünce ailelerle bir araya gelerek bir dernek kuruyor. Kadıköy'de küçük bir apartman dairesinde çalışmalara başlıyorlar. Üniversitedeki arkadaşlara gönüllü destek veriyor. Ve çok kısa süre içinde yaptıkları çalışmalar toplum tarafından fark ediliyor ve Sabancı ailesinin de dikkatini çekiyor. Ve o dönemden itibaren ailenin de desteğiyle, Sakıp Bey'in de desteğiyle ilk önce Acıbadem'de, Güzel bir bahçenin içinde güzel bir villada çalışmalarını yürütüyorlar ve 1989 yılına gelindiği zaman da hem çok fazla kişinin ihtiyacı olmasından dolayı hem de daha bütüncül bir yaklaşımla hizmet vermek istediklerinden dolayı bugün çalışmalarımızı yürüttüğümüz Ataşehir'deki ana merkezimizi açıyoruz ve böylece vakıf da hayata geçiyor 1989 yılında.
70'lerde başlıyor, 72'de aktif değil mi?
Evet, 1972 yılında dernek olarak kuruluyor. 1989 yılında vakıflaşıyor. 96 yılında da Ataşehir'de Metin Sabahni Spastik Çocuklar Merkezi'ne taşınarak bütün faaliyetlerini bir çatı altında yapılandırıyor.
Aslında orada o kadar büyük bir girişim ve o kadar büyük bir başarı yapılıyor ki o olaydan sonra birçok kişi böyle bir merkezi açma veya küçük de olsa fizik tedavi altında bir şekilde tedavi yapmayı şey yapıyor ki sonradan devlet buna el atıyor ve belli bir destek olmaya başlıyor.
Evet. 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 Destek olmaya başlıyor.
O hikayeyi de o yol şeyi de anlatabilir misiniz?
Evet. Evet, şimdi şöyle aslında tabii çok uzun soluklu çalışmalar bunlar.
Çok zor çalışmalar, bir de kolay bir şeyle.
Vakfımız gibi birçok sivil toplum kuruluşu da bu konuya el atıyor ve 2005 yılında aslında engellilere ilgili kanunda bir değişiklik oluyor. Ve 2005 yılında Engeller Kanunu adı verdiğimiz geniş kapsamlı bir kanun yayınlanıyor ve bu kanunda da engellerin bütün hakları tespit ediliyor. Ve o dönemde devlet diyor ki bundan sonra bir engelli bireyin eğitim veya rehabilitasyon desteğine ihtiyacı varsa ayda 8 maksimum 12 saate kadarını ben kendi bütçelerimden karşılayacağım demeye başlıyor. Biz de 2007 yılında bu kapsamda Özel Eğitim Rehabilitasyon Merkezimizi yeniden yapılandırdık ve geniş bir rehabilitasyon merkezi açtık. Tabii ki hedef kitlemiz serebral palsili çocuklar. Ancak farklı engel gruplarına da ihtiyaçları olduğu zaman destek vermeye devam ediyoruz. Kampüsümüzde sadece özel eğitim rehabilitasyon merkezimiz var, yok. Size bahsettiğim gibi aslında biz bebeklik çağından itibaren bütüncül bir yaklaşımla ve kesintisiz bir hizmet yelpazesinde hizmet sunmak istiyoruz çocuklarımıza, gençlerimize ve ailelerine. Onun için aslında ilk adım aile danışma merkezimizden başlıyor.
En önemli konu bu değil mi? Doğar doğmaz genellikle başta açarken söyledim.
Evet.
Tabii ki hidroterapi her şeyi ben bu merkezin yerinden de birçok şeyi de bahsetmenizi isteyeceğim.
Evet. Evet.
Sevgiyi ve iletişimi.
Evet.
Ailenin eğitimi olmadan bu çocuklarda başarı oranı çok fazla olamıyor değil mi?
Olamıyor. Şimdi evet, iki tane önemli unsur var. Bunlardan bir tanesi aile bütünlüğünü korumak için ailelerin düzenli olarak psikolojik açıdan desteklenmesi. İkincisi de çocuğun merkezlerde aldığı eğitim ve rehabilitasyon desteğinin aslında gün boyu yaşantıya yayılması. Bunun için de ailenin terapiye dahil olması çok büyük önem arz ediyor. Anne 45 dakikalık veya baba veya da ailede bebekle, çocukla ilgilenen kişi muhakkak terapiye dahil olmalı Ve evinde de terapistinin ona gösterdiği yönlendirmeleri yapmaya devam etmeli. Evini ona göre düzenlemeli. Bütün çalışmalarını da evde ona göre planlamalı. Dediğiniz gibi aile iki yönden çok önemli. Hem ailenin bütünlüğünü korumak açısından psikolojik destek sağlanmalı aileye. Çünkü sadece ailede sadece anneler babalar yok. Bir de kardeşler var ve bir de yakın akrabalar var, çevre var.
Tabii ki psikolojisi
Psikolojisi yönünde desteklenmeliler. Hem de terapide aslında en büyük destekçilerimiz bizim ailelerimiz.
ve doğru şekilde de ailelere o özgüveni, desteği, psikolojik desteği de verdiğiniz zaman evde atıl olarak kullanılması gereken ve bakılması gereken o çocukların tekrar tekrar hayata kazandırılması için o tedavileri, fizik tedavileri veya minik hareketleri onları yapmaları gerekiyor.
Evet. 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 Onlar yapması. Evet, evet.
Veya biraz daha sevgiyle yaklaşması gerekiyor.
Evet, evet.
Onun o şeyini bakışlarıyla dahi onu hissettirmemesi gerekiyor.
Aynen.
Diğer çocuklarla da iletişimini çok iyi dengelemesi gerekiyor.
Dengelemesi gerekiyor. Aynen.
Bunun için de sizin tabii ki ailelerle danışmanlık sürecinde bütün bunları yaparken de çocukları aslında kaynaştırmaya yönelik bir projeniz daha var. 3 okul.
Evet, evet, evet. Söylediğim gibi kampüsümüzde 3 ana hizmet birimimiz var. Aile danışma merkezimiz bir tarafta çalışmalarını yürütüyor. Özellikle bebeklerle programı açarken söylediğiniz gibi özellikle risk altındaki bebeklerle, henüz teşhis almamış bebeklerle çalışıyor. Özel Eğitim Rehabilitasyon Merkezimiz geniş kitlelere hizmet veriyor. Ve bahsettiğiniz gibi aslında engelli çocuklarımızın en hızlı şekilde akranlarıyla birlikte okullara gidebilmesini sağlayacak kaynaştırma olanaklarını ve imkanlarını yaratacak 3 tane okulumuz var. Anaokuldan itibaren başlıyor, ana sınıflardan itibaren başlıyor. 3 yaşından itibaren çocuk kabul ediyoruz. Birinci ve ikinci kademede devam ediyor. Hedefimiz en hızlı şekilde hem öz bakım becerilerini kazanmalarını sağlamak, hem bağımsızlaşmalarını sağlamak, hem de akademik becerilerini kazanmalarını sağlayarak akranlarına sınıflarda yerlerini almalarını sağlamak bizim en önemli hedefimiz. Ne kadar erken topluma kaynaştırırsak o kadar başarılıyız.
Ve birçok çocuğu da ve birçok aileyi de bu konuda eğittiniz ve topluma kazandırdınız.
Evet, evet.
Ama bunlar kolay bütçelerle olmuyor.
Olmuyor, aynen.
Birçok sivil toplum örgütlerinin ve birçok vatandaşın, kurumların size destek olması gerekiyor.
Aynen.
Çünkü pahalı şeyler, hizmetler bunlar. Gerek tıbbi bakımları, gerek cihazları, fiziksel aktiviteleri, havuzdaki eğitimleri, Bunların hocaları, konuşma terapileri, bunlar için bağışları rahat toplayabiliyor musunuz?
Evet. Konuşma terapileri.
Yani
O kadar güzel bir noktaya değindiniz ki çok teşekkür ederim.
ama çok önemli. Birçok şeyi lütfen beni kimse yanlış algılamasın.
Evet, çok önemli. Evet.
Birçok kişiler bir an İstanbul için konuşabilirim. Boğaz'da pahalı yemekler yiyebiliyor veya bir bayan yılan derisi çanta alabiliyor dünyanın parasını verip. Oysa ki bunlar geleceğimiz ve topluma ne kadar az külfetle ve ilaçsız, medikal destekli birçok pansuman malzemesi, araç gereçleri, bunların hepsi hazineye yük, topluma külfet.
Evet, aynen.
Ne kadar indirgeyebilirsek o kadar kendi geleceğimizi kurtarırız.
Aynen.
Halbuki her birinin çocuklarının geleceğini de kurtarmış oluruz. Sağlam, sağlıklı çocukların.
Evet.
Onun için çok önemli.
Evet.
Bu bağışları nasıl yapabiliyorsunuz?
Evet.
Nasıl şey yapıyorsunuz?
Evet.
Yani düzenliyorsunuz.
Evet.
Yemekler ve şeyler bunlara yeterli mi?
Yeterli değil. Evet, aslında Türkiye Spastik Çocuklar Vakfı olarak biz kaynak geliştirmeye ve serebral palsinin toplumda bilinilmesine ve farkındalık yaratmaya yönelik çok ciddi çalışmalar yürütüyoruz. Her yıl Ekim ayının ilk çarşambası Dünya Serebral Palsi Günü olarak anılıyor bütün dünyada ve biz de Türkiye'de bu etkinliğin temsilcisiyiz. Ve bütün yıl boyunca da serebral palsiyi toplumda tanıtmaya çalışıyoruz. Yani serebral palsili bir çocuğun hayatında ne zorluklar var? Onun topluma kazandırılması için nelere ihtiyacı var? Ailenin ne tür desteklere ihtiyacı var? Devlet bunların ne kadarını karşılayabiliyor? Biz neler yapıyoruz ve onların nasıl desteklere ihtiyaçları var? Bütün bunları yıl boyunca iletişimini yapıyoruz. Ama önemli olan aslında tabii ki topluma bir de kaynak geliştirmek ve bağış yönlendirmek üzere çağrıda bulunmak. Sizin de bahsettiğiniz gibi tabii yıllardan beri yapılan yöntemler, kermesler, yemekler düzenlemek, organizasyonlar, konserler yapmak. Ancak tabii bunlar tek kerelik etkinlikler oluyor ve düzenli bağış organizasyonu yaratamıyorsunuz bunlardan.
Devede kulak şeklinde kalıyor.
Devede kulak şeklinde kalıyor.
Fonların büyük bir kısmının bunları yüzde olarak ayrılması gerekiyor.
Evet, aynen, aynen. Ve biz bu nedenle her yıl Eylül ayında bir ay boyunca süren planlanmış bir kaynak geliştirme projesi yürütüyoruz. Bu proje dünyada 9 ülkede aynı anda yürüyor.
Ne kadar zamandır yapıyor?
Dördüncü yılımız olacak bu sene.
Çok iyi.
Bu kaynak geliştirme çalışmasının adı Steptember. İngilizce ismi var çünkü Avustralya, Amerika, Hollanda, İngiltere gibi, Hindistan ve Singapur gibi birçok ülkede aynı anda yürüyor. Biz şöyle bir çağrıda bulunuyoruz topluma, özellikle çalışanlara. Diyoruz ki sizler ofis çalışanları olarak gün boyu ofiste masanızın başınızdasınız ve bilgisayarın başındasınız ve spor yapmaya vaktiniz yok. Gelin Eylül ayı boyunca her gün 10.000 adım atmaya çalışın.
Ve 10.000 adım atarken de bunu çevrenizdeki sosyal çevrenizle paylaşın. Bu arada serebral palsi hakkında da çevrenizi bilgilendirin. Çocuklarımızın ihtiyaçları hakkında bilgilendirin ve onları bağış yapmaya teşvik edin diyoruz. Biz yine bu çağrıya başladık. Geçtiğimiz hafta bütün medyalardan ve internetten ve mail ortamında herkese çağrımızı bulunduk. Kurumlara ziyaretlerimizi yapıyoruz. Buradan özellikle kurumlara bunu aktarmak isterim. Onların insan kaynakları birimleri çok ilgilerini çekiyor. Kendi kurumlarında bir sosyal sorumluluk projesi olarak bunu yürütmek istiyorlar. Eylül ayı boyunca çalışmalarımızı yürütüyoruz. Biraz rakamlardan da bahsedeyim isterseniz.
Lütfen, çünkü biz de buradan hemen Ağustos, önümüzde çok az zamanımız yok.
3 yıl içinde
Eylül ayında bütün seyircilerimize, izleyicilerimize, tüm şirketlere o yürüyüşe gitmesini istiyoruz.
evet.
O adım atarken sosyal medyada paylaşsınlar.
Evet. Farkındalık yaratsınlar.
Rakam aynen küçücük de olsa bir bağışta bulunarak onu büyütebilirler.
Evet.
Buradan da biz de sizin sesiniz olabiliriz inşallah.
Çok teşekkürler ve iki tane önemli konu var. Gönüllülerimiz bağış toplarken şartlı topluyorlar. Yani isterseniz bir bebeğin rehabilitasyonuna ve teşhis konmasına bağış yapabilirsiniz. İsterseniz bir çocuğun rehabilitasyonuna bağış yapabilirsiniz. İsterseniz eğitimine bağış yapabilirsiniz. Farklı kademelerde seçebiliyorsunuz. 3 yılda 900 bin liraya yakın bir bağış topladık ve 500'ün üzerinde serebral palsili çocuğa, bebeğe, gence 2000'in üzerinde seans imkanı sağladık. Bu senede hedefimiz çok yüksek. Onun için toplumun desteğini bekliyoruz. Buradan da bunu söylemek benim için çok iyi oldu.
Çok hoş 500 rakamı güzel bir rakam ama yeterli bir rakam değil.
Yeterli değil, evet.
Çünkü şu anda Türkiye'deki sayıyı bize söyleyebilir misiniz?
600 bin serebral palsili çocuk ve gencin yaşadığını tahmin ediyoruz diyorum. Çünkü ülkemizdeki istatistikler maalesef çok yeterli değil.
Çoğu aile bunu dışarı ne kadar da olsa yansıtmıyor.
Evet. Ancak şunu söyleyebilirim. Üniversitede, Ankara'da bir üniversitede yapılan çalışmada her 1000 canlı doğumun 4.4'ünün serebral palsi teşhisi aldığını biliyoruz.
Çok büyük bir rakam.
Çok büyük bir rakam. Dünyada da 17 milyon kişi yaşıyor. Oldukça ciddi bir rakam. Ve hep bunu vurguluyoruz. Maalesef gelişmiş ülkelerde bile doğum oranı binde 2 olarak seyrediyor. Yani gelişmiş ülkelerde bile 1000 canlı doğumun ikisi muhakkak serebral palsi teşhisi alıyor.
Tabii ki bu 500 kişiyi ki 600 binden bahsederken yüzde çok küçük kalıyor.
Çok küçük. Evet.
Onun için de 3 yılda toplanan rakamda bana göre tabii ki hiç toplanamayan çok zor koşullarda birçok yerler dolaşılarak, yemekler düzenlenerek bunlara bağışlar toplanmaya çalışılıyor.
Tabii. Evet.
Onun için herkes telefonuna kontür alabilir. O kontürü alırken de küçücük bir şeyle SMS atabilir.
Evet. SMS atabilir. <laughs> Evet.
Buradan minnacık bir şeyle, her dakika ellerinde olan bir şeyle.
Evet.
Eylül ayında o yürüyüşler esnasında ben hemen şunu da söylemek istiyorum. Tabii ki ailelere birçok eğitimler veriyorsunuz ama evlenmeden önceki gençlere de evlilik dönemlerinde veya cinsel ilişkide veya doğum esnasında nasıl anne olmalı, nasıl baba adayı olmalı, akraba evliliklerine, bütün bunlara eğitim de verilmesi gerekiyor ki bunların önü kesilebilmeli.
Bunlara evet, evet. Aynen.
Belki burada onlar da sizi dinlemeye geldiğinde o yürüyüş esnasında birçok şeyi de önlemiş olabiliriz belki.
Çok mutlu oluruz. Biz evet. Evet, aynen. Çünkü serebral palsinin nedenlerinden birçok nedeni var. Bunlar doğum öncesine dayanabiliyor, doğum sırasında veya doğum sonrasına dayanabiliyor.
Evet.
Doğum öncesi dönemdeki başlıklara baktığımız zaman bunlar annenin ilaç kullanımı, işte dediğiniz gibi akraba evlilikleri ve sigara kullanımı, alkol kullanımı annenin. Bütün bunlar veyahut da hamilelik döneminde yaşadığı bazı hastalıklar, ateşli rahatsızlıklar, bunların hepsi serebral palsiye neden olabiliyor. Onun için gençlerin evlilik öncesinde ve evlilikten sonra da bu konuda bilgilendirilmesi çok önemli. Bizim çalışmalarımızda buna çok önem veriyoruz, yer veriyoruz ve aslında Eylül ayında da tüm gönüllülerimizden de bu konuda bilgilendirme yapmaları yönünde de destek talep ediyoruz.
Evet, o kadar derin ve o kadar uzun uzun konuşulması gereken konu ki ama sürem maalesef <laughs> doldu. Ben her fırsatta sizleri burada ekranlarla buluşturmak istiyorum. Çok çok teşekkür ederim Sayın Nigar Hanım.
Biz çok çok teşekkür ederiz. Umarım en kısa sürede tekrar bir araya geliriz.
Çok mersi. Evet sevgili seyirciler, Türkiye Spastik Çocuklar Vakfı Genel Direktörü Sayın Nigar Evgin'le beraberdik. Hepiniz belki ofisinizde veya evinizde, masanızın başında oturabilirsiniz ama bir tek SMS'le dahi birçok çocuğun, o 600 bin çocuğun hayatını kurtarabilirsiniz, destek olabilirsiniz. Onun için Eylül ayında Ataşehir'e gidip bütün bunlarda o adımları sizler atarak evlenmeden önceki doğru bilgiyi, anne adaylarının kendine gerçekten hamile kalmaya zaman ve meyili yeterli mi? Bütün bunları ve hamilelik sonrasında da bütün bu bilgileri de öğrenebilir. Lütfen o çocuklar bizim geleceğimiz, onlara ne kadar sağlığı verebilirsek biz bu toplumu o kadar kalkındırabiliriz. Çok teşekkür ederiz. Az sonra başka konumuzla karşınızdayız.